Cuma hutbesi, Komşuluk ve Yardımlaşma Ahlakı. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam'ın her bir ilkesi, insanlığın dünya ve ahiret saadetini temin etmek için konulmuştur. İnsanların huzur ve barış içinde yaşaması dinimizin en ulvi gayelerindendir. Dinimiz hayatın her alanını bu ulvi gayeyi gerçekleştirmek için tanzim etmiştir. Genel olarak, dinimizin emir ve yasakları insanın Allah, insan ve tabiat ile ilişkilerini düzenlemektedir. Değerli Müslümanlar, Yüce Allah'ın rızasına giden en kolay ve kestirme yol insana iyilik yapmaktır. Onun gazabına sebep olacak şey ise insana haksızlık ve kötülük yapmaktır. Bütün kainat biz insanoğluna hizmet için vardır. Bu sebeple İslam insanın insan ile ilişkisine büyük önem vermiş ve hayati ilkeler koymuştur. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır: Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara ve Rüya altı. Bugün teknolojinin sunduğu iletişim imkanları sayesinde komşuluk kavramının bütün dünyayı içine alacak şekilde genişlediği bir gerçektir. Dünyanın farklı coğrafyalarında ihtiyaç sahibi insanların varlığından haberdar olmamız, onların ihtiyacını gidermek için çalışmalar yapmamızı, onlara yardım etmemizi zorunlu kılmaktadır.
Peygamber Efendimiz, sav, komşusu aç iken, kendisi tok yatan kimse bizden değildir. iki. Buyurmaktadır. Dolayısıyla ihtiyaç sahibi insanların sıkıntılarını gidermek, onlara yardım eli uzatmak hem insan hem de Müslüman olmamızın bir gereğidir. Aziz kardeşlerim, bencilliğin ve egoizmin zirvede olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Ama biz Müslümanlar, dinimizin üzerimize yüklediği sorumluluk bilinci ile hareket etmeli, suya atılan bir taşın meydana getirdiği daireler gibi hayır ve iyiliği ailemizden ve yakınlarımızdan başlayarak bütün topluma yaymalıyız. Komşularımızın dertlerini paylaşmalı, azaltmalıyız, sevinçlerini paylaşmalı, artırmalıyız. Muhterem kardeşlerim, ihtiyaç sahibi bir insana iyilik yapan, gerçekte kendine iyilik yapmaktadır. Çünkü onlar, bizim için Rabbimizin rızasını kazanmaya bir fırsattır. Bazı insanlar hayatın zorlukları ile imtihan olurken bizler de onlara karşı tutumumuzla imtihan olmaktayız. Unutmayalım ki insanın en değerli kazancı Allah'ın rızasını kazanmak için infak ettiğidir. Şayet gerektiğinde ve ihtiyaç olduğunda malımızı bu ulvi gayeler için infak edemiyorsak bu bizler için büyük bir sorundur. Kazancımız temiz ve helal ise Allah yoluna nasip olur, aksi durumda bu mümkün olmaz. Peygamber Efendimizin yaptığı şu uyarı çok anlamlıdır. Sizler ancak içinizdeki zayıflar sayesinde Allah'tan yardım görüyor ve rızka kavuşuyorsunuz. Üç. Unutmayalım ki insanın yeryüzündekilere merhamet etmesi Allah'ın ona merhamet etmesine sebep ve vesile olur. Hollanda Diyanet Vakfı. Hayırlı Cumalar. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.